Ukrayna'da savaş çıkacağı uyarıları günler öncesinden yapılırken gazeteci İsmail Saymaz bu uyarılara rağmen Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Afrika gezisine gittiğine dikkat çekti. Saymaz, aklımızda ne kaldı sorusunu sorarak Albayrakların çöp ihalesi, stat açılışı, kuzeyimizde savaş çıkarken bizim Afrika'da ne işimiz vardı ifadelerini kullandı. Diğer yandan Saymaz Erdoğan'ın tutumunu da eleştirerek Cumhurbaşkanı sabah NATO ve AB'yi Ukrayna'ya nasihat çekip kararlı ve ciddi olmamakla suçladı. Akşam Rusya'nın Avrupa Konseyi'nden ihracı için çekimser oy kullanıldı. Kararlılık budur, ciddiyet budur dedi. Mehmet Barlas'ın 21 Şubat tarihli Ukrayna'da savaş çıksa Erdoğan Afrika'ya gitmez içerikli yazısını hatırlatan Saymaz, Türkiye'yi uçuruma sürüklediğinizin farkında değil misiniz diye sorarak canlı yayında çok sert konuştu. Mehmet Barlas'ın ibretlik yazısının tüm herkesin görmesi gerektiğini ifade eden Saymaz, bu yazı Türkiye'nin nasıl bir cehaletle, liyakatsizlikle ve nasıl bir beceriksizlikle yönetildiğinin en önemli göstergelerinden biridir. Erdoğan'ın Putin'le sürekli iletişim halinde olduğundan Ukrayna'da bir savaş olmayacağının kanıtıymış. Değil dünyayı, burnunuzun ucunu bile göremiyorsunuz. İktidar sarhoşluğu ve hayranlığından ötürü Türkiye'yi uçuruma sürüklediğinizin farkında değil misiniz? Türkiye'nin derhal kendi gerçeklerine ve cumhuriyet ayarlarına, kurucu iradenin dış ilkeler perspektifine dönmesi gerekiyor. Monşerleri iş başına çağırması gerekiyor. Bu işler böyle olmaz kardeşim. Türkiye dış ilişkilerde radikal bir sapmayla Rusya ile orantısız bir hegemonik ilişkiye girdi. Bizim NATO ile olan ilişkimizi elinin tersiyle yiterek kullanmadığımız paketinden çıkaramadığımız S-400'leri aldı, nükleer enerjimizi Rusya ile temin etmeye kalktı dedi.